Merhaba, Blok Arena oyun kurallarıyla karşınızdayız. Blok Arena iki kişilik strateji ve akıl zeka oyunudur. Yakın zamanda Türkiye'de tasarım ödülü almıştır. Oyunun amacı oldukça basit. Beyaz taşlardan herhangi birini rakibin kalesine getirirsem oyunu ben kazanmış olurum. Aynı şekilde rakip kırmızı taşlarından herhangi birini benim kaleme getirirse oyunu rakip kazanmış olur. Kısacası amaç rakibin kalesini ele geçirmektir. İlk başaran oyuncu kazanır. Oyun başlangıç pozisyon dizilimi gösterildiği gibidir. Her oyuncunun dokuzar adet piyon taşı mevcut. Ayrıca dörder adet blok kutusu vardır. Blok Arena oyun sahası üç ana bölümden oluşur. Çerçeveli bloklar, çerçevesiz bloklar ve kaleler. Oyuna beyaz taş başlar ve oyuncular sırayla hamle yapar. Hamle iki farklı şekilde yapılabilir. Ya bir piyon taşı hareket ettirilir ya da bir blok kutu yerleştirilir. Aynı hamlede piyon taşı yerleştirilen blok kutunun üzerine çıkarılarak hareket ettirilir. Şimdi taş hareketlerinden bahsedelim. Taşlar bir birim sola, bir birim sağa, bir birim ileri yönlü hareket edebilir. Geriye ya da çapraz hareket edemez. Dikkat ederseniz Blok Arena farklı yükseklikleri barındıran bir oyun alanına sahiptir. Bu oyunda temel kural şudur. Yüksekte bulunan piyon taşı rakibinin alçakta bulunan piyon taşını yiyebilir. Mesela hamle sırası beyaz taşta olsun. Beyaz taş yüksekte, kırmızı taş alçakta. Beyaz hamlesini bu şekilde yaparsa rakibinin taşını almış olur. Sıra kırmızı taşta. Kırmızı taş yüksekte, beyaz taş alçakta. Kırmızı hamlesini şu şekilde yapsın. Ne yapmış oldu? Beyaz taşı almış oldu. Kullanılan her blok kutu oyundaki yükseklik seviyesini değiştiren bir etkendir. Bu örnekte kırmızı blok kutu beyaz blok kutuya göre daha yüksektedir. Hamle sırası kırmızıda olsun. Bu durumda kırmızı taş beyaz taşı yiyebilir. Burada beyaz taş daha yüksekte olduğundan dolayı rakibin taşını yiyebilir. Oyuncu piyon taşını farklı renklerdeki blok kutular üzerinde hareket ettirebilir.
Şimdi blok kutu yerleştirme kurallarından bahsedelim. Blok kutu yerleştirirken dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta vardır. Taşlar bir birim sola, bir birim sağa ya da bir birim ileri yönlü hareket edebiliyorlardı. Hangi taşla oynayacaksak önce o taşın gidebileceği boş bloğa blok kutu yerleştiriyoruz. Ardından aynı anda yerleştirdiğimiz blok kutunun üzerine taşımızı ilerletiyoruz. Hamlemi şu şekilde de yapabilirdim. Blok kutumu yerleştirip taşımı ilerlettim. Bu iki işlem birlikte tek bir hamle sayılır. Bir diğer blok kutu yerleştirme kuralı şudur. Aynı renkteki blok kutular yan yana veya önlü arkalı olarak yerleştirilemez. Aynı renkteki blok kutular çapraz olarak konumlanabilir. Farklı renklerdeki blok kutular yan yana veya önlü arkalı olarak yerleştirilebilir. Her oyuncunun toplamda dört adet blok kutu kullanma hakkı vardır. Yerleştirilen blok kutular daha sonra hareket ettirilemez ve yerleri değiştirilemez. Kullanılan blok kutular sadece çerçeveli bloklara yerleştirilir. Çerçevesiz bloklara ve kalelere blok kutu yerleştirilemez. Kale bloğunun geçiş özelliği vardır. Oyuncular kendi kalesine giremez. Eğer kale bloğunun hemen yanındaki blok boş ise taşını doğrudan o bloğa hareket ettirebilir. Ya da yine kale bloğunun yanındaki blok boş, bu bloğa blok kutu yerleştirip taşını ilerletebilir. Rakibinin kalesini ilk ele geçiren oyuncu oyunu kazanmış olur. Karşılıklı olarak üçer kez aynı hamle tekrarlanırsa oyun berabere biter.